Selam Blinkılarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp yorumlara video hakkında görüşlerinizi yazmanız yeterli. Neyse boş yaptım IQ videoya geçek. Bugünkü konumuz, aespa, Blackpink ve diğer kız gruplarını mı taklit ediyor? Öncelikle ben burada aespa grubunu linçlemiyorum. Sorun zaten grupta değil şirkette. O yüzden yorumlarda boş yapmayın. Şimdi size birkaç video göstereceğim. Evet, bu videoyu ilk gördüğümde ben bu kızı Jennie zannetmiştim ama meğersem değilmiş. Tahmin ettiğiniz gibi aespa'dan bir üye. Şaşırdık mı? Hayır. Şimdi de hem aespa'in hem de farklı kız gruplarının dans hareketlerini koyacağım. Gördüğünüz gibi dans hareketleri çok benziyor. Fakat dans koreografilerini kendileri mi yapıyorlar yoksa dans hocaları mı bilmiyorum. Ama bence benziyor. Tekrar dediğim gibi sorun grupta değil şirkette. O yüzden pek linçlemenize gerek yok. Fakat bu grup Kaachi gibi olsaydı tepe tepe linçleyin derdim. Neyse aşkolar, bu da böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın, öptüm sizi, bye.